Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça ikinci kitabın 6. konusunu, 6. dersini yapıyoruz. 6. ders tamamen ilk 5 dersin genel bir tekrarı ve pratiğiyle alakalı. Hemen burada sorulardan başlıyoruz. Müracaat diyor, yani tekrarlamak, tekrar etme, müzakere, mütalaa gibi. Ecib, mesmuk, ismi Recep. Min eyne ente? Ene min Denizli. Me cinsiyetuk? Ene Türkiye. Eyne teskun? Eskunu fi Ağrı ya da Patnos. Fi şehren teskun? Eskunu fi şehrel Cumhuriyet. Mesmul hayyellezi teskunu fihi? İsmuhu Yeni Mahalle. Ya da El Hayyül Cedid. Kem seneten umruk? Umri 53. Eyne tedrus? Edrusu fil beyt diyelim. Min eyne ente? Şimdi burada ne diyor? Ahbir careke li yuhbirel muallim. Öğretmene haber vermesi için komşunu haberdar et. Min eyne ente? Neredensin? Ne diyecek? Ene min, mesela min Denizli. Bu ne diyecek öğrenci? İkinci öğrenci hocaya haber verecek çünkü. Huve min Denizli. Ma cinsiyetu validik? Huve Türkiye. Bu da huve Türkiye diyeceğiz mecburen. Eyne teskun? Eskunu fi Patnos. Huve yeskunu fi Patnos. Kem seneten umruk? Umri 53 sene. Diyecek ki umruhu 53 sene. Eyne tedrus? Edrusu fil beyt. Huve yedrusu fil beyt mesela. Evet. Kevin cümelen minel kelimatil atiyet kema fil misal. Burada ne yapacağız? Bunlara cümle oluşturacağız. Osman Mahmut var. 14 yaşında Riyad'da oturuyor ve Vezir Caddesi'nde. Diyeceğiz ki ismi Osman Mahmut ve umri arba aşarete sene eskunu fil Riyad fi şer'el Vezir. Bu ne diyeceğiz? İsmi Muhammed Adil. Umri sab'a aşarete sene eskunu fi Jakarta fi şer'e Umar ibn Hattab. İsmi Hasan Süleyman. Umri 18 sene eskunu fi İslamabad, Pakistan'ın başkenti. Şu Jakarta'da Endonezya'nın başkenti. Fi şer'e Halid ibn Velid. Ente diyor. Ne diyeceğiz? <laughs> İsmi Recep UGUZ. Umri 53 sene. Eskunu fi Patnos. Fi şari'i Cumhuriyet. Ekmilil hivar. Tabi bu alıştırmaları kendiniz sesli olarak yapmanız lazım. Burası oldukça önemli. Kendi sesinizi duyacak kadar sesli olarak yapmanız gerekiyor. Pratik bunu gerektirir. Ekmilil hivar. Konuşmayı tamamla. Naam, arifuha, hâzihi uhti. Hel tarifu hâzihil fetâ? Hel tarif hâzihil fetâ? Bu genç kızı tanıyor musun? Hâzihil bint daha çok böyle 11-12 yaşından aşağı küçük kızlar için kullanılacağı için çocuk olarak burada biz hel tarif hâzihil fetâh diyebiliriz. Fetâte yani. Fetâte sonunu t'yi h okuyoruz. Hel tarif hâzihil fetâh? Naam, arifuha, hâzihi uhti.
Mesmuha, ismuha Meryem. İlâ eyne hiye müsafira? İlâ eyne hiye müsafira? Hiye müsafiratun lissuudiyye. Bu lissuudiyye aslında yanlış olmuş. İle Suudiye olacak. Çünkü soyut kavramlarda li oluyor. Teknik hata burada. Bunlar düzeltilmesi lazım. Hiye müsafire ilel hac diyeceğiz. Limâzâ hiye müsafira ile Suudiye diyeceğiz. Limâzâ hiye müsafira ile Suudiye. Neden Suudi Arabistan'a gidiyor? Hiye müsafiratun lil hac. Hac için gidiyor. Hacca gidiyor dedi, biz Türkçe'de kullanıyoruz ama normalde hac için gidiyor. Kem umruha? Umruha erbaune seneten. Evet, alıştırma tekrar. Haraca Muhammedun minel beyt. Haraca Muhammedun minel beyt. Muhammed evden çıktı. Şu ekranı, evet. Haraca Muhammedun minel beyt. Muhammed evden çıktı. Rakibel hafilete. Otobüse bindi. Sümme nezel emamel medreseti. Sonra okulun önünde indi. Vasala Muhammedun mübekkiren ilel medrese. Ve şu noktadan öncesini bir daha düzgün okuyalım. Haraca Muhammedun minel beyt. Rakibel hafilete sümme nezel emamel medrese. Vasala Muhammedun mübekkiren ilel medrese. Sonra erkenden okula ulaştı, vardı. Zehebe ilel mektebeti. Zehebe ilel mektebeh diye durdurabiliriz. Kütüphaneye gitti. Ve celese alel kürsi. Sandalyeye oturdu. Bunlar ayrı cümle olarak da okuyabiliriz. Sümme tenavele kitâbel lugatil arabiyye. Sonra Arapça kitabını eline aldı. Kara Muhammedun bazı suhuf. Muhammed birkaç gazete okudu. Sümme hamel hakibeteh. Sonra çantasını taşıdı. Yani eline aldı gibi diyeceğiz artık. Ve zehebe ile saf ve sınıfa gitti. Evet, Ecib diyoruz. Min eyne haraca Muhammed? Haraca Muhammedu minel beyt. Kısaca minel beyt de diyebiliriz. Mâzâ rakibe? Rakibel hafile. Eyne nezele? Emamel medrese ya da nezele emamel medrese. Meta vasala ilel medrese? Vasala mübekkiren diyebiliriz. Vasala ilel medrese mübekkiren. Vasala ileyha mübekkiren. Hepsi olur. Mâzâ tenevele Muhammed? Tenevele kitab-ı lugatil arabiyye. Tenevelesi sadece mef'ulde söyleyebiliriz. Kitab-ı lugatil arabiyye. Mâzâ kara Muhammed? Bazı suhuf diyebiliriz. Kara bazı suhuf da diyebiliriz. Evet, burada diyor ki Ahmet gaselel melabis. Bu mazi. Şimdi muzari çeviriyoruz. Ahmet yagsilül melabis. Ahmet elbiseleri yıkadı. Ahmet elbiseleri yıkıyor. Mahmud ketebet ders. Mahmud dersi yazdı. Mahmud yektubut ders. Mahmud dersi yazıyor. Şimdi diyor ki el-an şimdi üktubin nassa ba'det tahvil. Değiştirdikten sonra metni, yani şunu buraya yazıyor. Haraca Muhammedun minel beyti ne diyeceğiz? Yahrucu Muhammedun minel beyt. Rakibe el hafilete ne diyeceğiz? Yerkebul hafilete. Şimdi bunu böyle kendimiz yazıyoruz. Kitap olanlar için özellikle. Olmayanlar da vakti olursa defterini yazsın. Oldukça önemli. Şimdi biz burada muzariye göre okuyalım. Yahrucu Muhammedun minel beyt. Yerkebul hafile. Thumma yenzil emamel medrese.
Yasilu Muhammedun mübekkiran ilel medrese. Yezhebu ilel mektebe ve yeclisu alel kürsi. Thumma yetenavelu kitabel lugatel arabiyye. Yakra'u Muhammedun ba'da suhuf. Thumma yahmilu hakibeteh ve yezhebu ila saf. Şimdi ne değişti? Birincisi bize yaptığı şeyi geçmişte olarak hikaye olarak anlattı. Şimdi ise adetini anlatıyor. Yani günlük böyle yapar gibi. Her gün böyle yapar. Her gün Muhammed evden çıkar, otobüse biner, sonra okulun önünde iner ve Muhammed okula erkenden varır. Sonra kütüphaneye gider, sandalyeye oturur ve Arapça kitabını eline alır. Muhammed birkaç gazete okur. Sonra da çantasını taşır, yani beraber alır ve sınıfa gider. Sonra gelelim buraya. Bu zıt kelimelerin arasını diyor. Sil, birleştir, bitiştir. İttasal o yüzden bitişti demek. Muttasıl metni muttasıl bitişik met diyoruz. Zamir muttasıl aynı şekilde. Beynel kelimatil muzaddeti. Muzadde zıt demek. Tıpta kullanıldığı zaman da antibiyotik demek. Biyotik canlı demek. Antibiyotik canlının tersi, yani canlıyı öldüren, yok eden manasına. O yüzden antibiyotik diyoruz. Muzaddet bu manada antibiyotik olarak da kullanılıyor anlamı. Sıl beynel kelimatil muzaddeti, zıt kelimelerin arasını birleştir. Fil mana, mana olarak zıt. Kebir nedir? Sagir. Şuraya geleceğiz. Teale gel, izheb git. Haraca çıktı, dehale girdi. Fevka üstünde, tahte altında. Sabun zor, sehlun kolay. Huz al. <clears throat> Bu sefer ne olacak? Ver, getir. Hati, bu götür manasına da var. İle ile kullanıldığında. Huz hati, getir. Emame önünde, halfe arkasında. Burada ne diyoruz? Farklı kelimenin altını çiz diyor. Dairatu, el ailetu, el hammamu, el medresetu. El hammam müzekker, diğerler müennes. Veledun, ahun, velidun, kahvetun. Kahve müennes, diğerler müzekker. El kitabu, el melab, el müdür, el müderrisetu. El müderrisetu müennes, diğerler müzekker. El mataru, el gurfetu, el hissatu, el seyyaratu. Anlamlarını da bu arada gözümüzde canlandırmaya çalışalım. Matar müennes, müzekker, diğerler müennes. Evet. Ve kazâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyahu ve bil valideyni ihsana. Allah Teala kesin olarak hükmünü verdi. Kada, kadı buradan geliyor. Hükmü kesin veren. Yani orada içtihat olmaz. Mezhepteki içtihat olmaz. Yani deliller şunu gösteriyor. Şöyle olması lazım. Başka bir müçtehit farklı bir şey veriyor. Bu değil. Kada da kesin hüküm vermesi lazım ki sorun çözülsün. O yüzden ve kada kesin hükmünü verdi. Rabbüke Rabbin, yani kesin olarak emretti. Ella ta'budu, ibadet etmemenizi, illa iyyah, kendisinden başkasına ibadet etmemenizi. Birinci emir bu. İkincisi ve bil valideyni ihsene, anne babanıza, valideyninize güzel davranmanızı emretti. İhsanen, en güzel şekilde. İnnemel müminun ihvetun. Müminler sadece kardeştir. İnneme haberi hasreder. O yüzden sadece müminler de tercüme etmeyeceğiz. Bu çok önemli. En çok yapılan Türkiye'deki hatalardan birisi. Haberi hasredeceğiz. Haberi sınırlayacağız. Müminler sadece kardeştir. Başka bir şey değildir. Yani en önemli bağ, onlar birinci bağları kardeşlik, uhuvvet bağıdır.
Bu manada Bediüzzaman'ın ben ısrarla İhlas Risalesi yanında Uhuvvet Risalesi'nde okunmasını ısrarla tavsiye ederim. İnnemel mü'minu ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Öyleyse iki kardeşiniz, ahavey iki kardeş demek. İki kardeşiniz yani darıldığı zaman, kavga ettiği zaman, sorun olduğu zaman ikisinin arasını ne yapın? Aslihu, ıslah edin, düzeltin, sulh yapın. İnnemâ bu'ithtu, ben sadece gönderildim. Bakın sadece ben gönderildim demiyoruz. Sadece başa koymuyoruz. Ben sadece gönderildim. Sadece niçin gönderildim? Li ütemmime, ben sadece tamamlamak için. Ben sadece tamamlamak için. Mekârimel ahlak, ahlakın en güzelini, güzel ahlakı tamamlamak için. Ben sadece güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. En önemli vazifem bu diyor. Bu güzel ahlakta ahlak neyle tamamlayacak, neyle bina edecek? Elbette Kur'an, sünnet ile, İslam ile. İmle il feraga bil kelimetil münasibeti. Yani bunu yukarıda özellikle belirttik hadisle ilgili. Çünkü suistimal edilmesin. Günümüzde her şeyi suistimal etmek en üst seviye rağbet gören şey. Yani hocam zaten bizim ahlakımız güzel. Yani gerek o zaman İslam'a gerek yok gibi, haşa böyle bir şey denmesin diye söylüyoruz. İmle il feraga, boşluğu doldur. İmle doldur. El feraga boşluğu bil kelimetil münasip, uygun kelimeyle. El müdiri yenzilu mine seyyaret olacak. Arabadan inilir. O yüzden min. Limâzâ lâ nusâfiru ile medinetin cemiletin. Güzel bir şehre neden yolculuk yapmıyoruz? İle. Ene zâhibun ilel mescidi. Ben camiye gidiyorum. Lis salati, namaz için. Eskunu fi şere Filistin. Celeset Fatımatu alel kürsi. Bu harf cerlere dikkat ediyoruz. Zarflara dikkat ediyoruz. Rattibil kelimatil atiyeti litekune cümelen müfideten. Evet. Ne diyeceğiz? Tantaziru, bekliyor. Saretu sare. Et-ta'iretel kadimete minel hurtum. Tantaziru saretu fiil fail. Sonra mef'ul ne? Et-tairete. Sonra sıfat el kadimete, gelen uçağı. Minel hurtum. Hortumdan gelen uçağı bekliyor. Yeclisu el evladu. Çocuklar oturuyor. Fiil fail. Emamet televizyon, televizyon önünde. Hâzihi, bu müderrisetu, hocadır. El lugatil arabiyet, Arapça hocasıdır. El cedidetu, yeni Arapça hocasıdır. Burada yeni olan Arapça değil, hoca. O yüzden bu T Arapçanın sıfatı değil, el müderrisetunun sıfatıdır. Yani bayan öğretmen yenidir. Hâzihi lugat, hâzihi müderrisetul lugatil arabiyetil cedide. Yektubu Hasanun fiil fail risaleten mef'ul ila sadikihi, bu da mecrur.
Evet, burada velideti annem müsafiratun yolcudur ile Mekke'te, Mekke'ye el mükerremeti, Mekke mükerreme lil umreti, umre için. Burada ne diyor? Kevvin oluştur, cümelen, cümleler, müsteinen bil kelimeti. Burada neden müsteineten demiyor? Çünkü bu sıfat değil. Yani cümelenin sıfatı değil. Kevvin kelimesinin hali. Yani yardım isteyerek, yaparak, ederek diyeceğiz. Sen, ente, kevvinin fail ente olduğu için, onun bu hali olduğu için kevvin ente müsteinen. Sen yardım alarak oluştur. Ne? Cümelen bil kelimat atiyeti aşırı kelimelerden. Mesela diyeceksin ki ene müsafirun ile Malezya. Ene kadimu minel Kuveyt. Ene estemiyor ile radyo. Ene eskunu fi şari'el cumhuriyet. El ailetu fil hadika. Aile bahçededir diyebilirsin. Burada imla var. Böylelikle birinci bölüm burada bitmiş oluyor. Haftaya inşallah ikinci bölümden devam edeceğiz.